Evet arkadaşlar. Ailem biraz küfürsüz konuşun, tamam mı, videom bitene kadar. Yoksa oraya gider. Tamam. Evet arkadaşlar, 24 kiloyla bir kere de biceps 20 yaptım. Şimdi öbür antrenmanlarıma geçiyorum size göstermek için. Hatta ağırlığım budur bakın. 12 burada, 12 burada. Bir de bunu sayarsak 25 kilo vardır yani. 25-26 kilo vardır. Amacım kilo almak şu an ama 2 seneye kadar da vermek. Ne yapıyorum? 17 yaşından beri kilo alıyorum. Jeff eğitim programı ile internette yazan. Bir de protein tozu kullanıyorum yani. Onun böğürtlemi falan burada yok. Yağlı şeyler var. Gerçi protein tozu da yağ yapıyor ama ben yağı tercih ediyorum şu aralar. Zayıflamak kolay. Bünyeme yatkın olduğu için. Şimdi lifleri güçlendiriyoruz. Sağlam yumruk atıyoruz. Zayıf olduğumuz halde atletik oluyoruz. Şu an kiloluyum. Evet doğru ama yani kiloma göre çok rahat tekme atabiliyorum. Neyse size Spartan antrenmanımı göstereyim. Zaten 24 kilo ile 26 kilo ile çalıştığınız zaman ayakta bacaklarınız da çalışmış oluyor. Bacaklarınızı bodybuilding gibi kalınlaştırmanıza gerek yok estetik. Estetik yapıyorsanız. Şimdi 10'ar kiloyla arka kol. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi bitti bu da. Teker setten yapıyorum. Bu arada Hardline'ın bu sefer aldım ürününü. Çok güzel ürünleri var. Çilekli de çıkmış bu arada. Muzlusunu aldım. 3 kaşık 3 kaşık diyorum. 3 scoop sondan attım. 2 tane de X-Nos attım. Güç veren. Şimdi enerjim geçsin. Bacaklarımın titremesi de geçer. Bir de elimde ağırlık var. Kaldıramıyorum. Yoruldum. Terimi de görüyorsunuz. Alın teri bunlar. Şimdi Spartan antrenmanıma geçiyorum.
Daha bu işin yolunu yordamıyla istemesi olmadı. Daha tatlı bir Komple siz istiyorsunuz ki ne istiyorsanız istediğiniz o dakika olsun. Hayır abla, o dakika olsun istemiyorum. Biz 3 haftadır çabalıyoruz ama olmuyor. Hayatım, siz 3 haftadır çabalamıyorsunuz. 3 haftadır kaçıyorsunuz. Bu adamdan siz kaçıyorsunuz. Hayır, hayır, o biz kaçıyoruz, o adam kovalıyor değil. Ben gittim ziyaret, ben oraya karakola da gittim, ifade verdim, telefonla aradım. Baba elini öpmeye geldim.
Derya kameranın önünden geçme.
Girdi ama
Lütfen antrenman yapıyorum.
orada ben aradım babamı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ayıpsın 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Baba dedim böyle böyle. Ablası aramış, demiş ki sen kızı götür, sonra gelip iste. Giderken ben
Yeter bu kadar arkadaşlar. Bir de bunu yapıyoruz ve bitiriyoruz. Ben göğüs çalışmıyorum. Zayıflayacağım diye ondan böyle yapıyorum. 2, 3, göğüslerin arası belli olsun diye. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım gördüğünüz antrenmanımı. Elhamdülillah Müslümanım. İzmir'de yaşıyorum. Arkadaş şu an istemiyorum. Hadi iyi günler arkadaşlar. Sadece bilgi olsun diye verdim bu şeyleri, bilgileri. İsteyen yapar. Bodybuilding veya World Strongman. Kilo almak için. Ben kilo vereceğim. Kapanmıyor şu kamera, lanet olsun.